Evren zihnimizi okuyor. Olmuyor diyerek uyuma. Olmuyor diyerek başlama güne. Oluyor diyerek uyu, oluyor diyerek uyan. Oluyor diyerek de devam et sürece. O zaman anda oluyorsun. Anlıyor musun? Olum hali vardır. Bir de olumsuzluk hali vardır. Hangi haldesin? Olma ve olum halinde misin, değil misin? Hale ve niyete göre şekil alıyor. Evren sana geri bildirim yapıyor durumunu. Oluyor musun, olmuyor musun? Kararını ver diyor. Ona göre şekillenecek. Olmuyor diyen olmaya ve olmamaya devam edecek. Oluyor dersen olduğunu göreceksin. Ayna yani, evren ayna. Gidişatımızı, istikametimizi doğru yönde ayarlayalım. Bakın, oluyor diyerek başlayın güne, Türkiye'de çok önemli gelişmeler olduğunu göreceksiniz. Akıl almaz değişimler. Ama herhangi bir insanın Türkiye'de oluyor diyerek başladığına inanıyor musunuz? Hiç kimse. Demek ki oluyor diye başlarsak olacak. Nasıl olacağını söylüyorum.